Son Mühür ekranlarında gün başlıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. dokuzda merhaba demiştik sizlere, gelişmeleri aktarmıştık. İlerleyen dakikalarda değerli bir konuğumuz bizimle birlikte stüdyomuzda olacak demiştim. İşte şimdi tam da yanımda İzmir Ayakkabıcılar Odası Başkanı Yalçın Ata'yı ağırlıyoruz. Merhaba, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere iyi çalışmalar diliyoruz ki odalar çok yoğun, bir seçim maratonu başladı.
Evet, e, bildiğiniz gibi bir Ocak'la otuz bir Mart arasında İzmir'de yüz yirmi dokuz tane odamız mevcut. E, ilçelerle beraber tabii diğer İzmir'in otuz ilçesiyle birlikte e, kıyasıya bir seçim mücadelesi var. Bütün arkadaşlarımıza buradan e, hem adaylara hem e, mevcut başkanlarımıza başarılar diliyorum.
Evet, Ayakkabıcılar Odası'nın seçimi de kapıda.
Evet.
Tek aday diyebiliyoruz ama öyle mi, bir aday çıkması söz konusu olur mu son e, dönüşte?
Vallahi birçok arkadaşımız aday çıkmak için e, mücadele ettiler ama biz çok iyi çalıştık. Yani bizim çalışmamız dört yıl önceden başlamıştı. Onun için biz bu seçimlere dört yıl önceden hazırlanıyorduk zaten. E, tabii seçimlerde aday çok doğal çıkabilir. Bazı odalarımızda üç dört tane aday var. Şu ana kadar bize e, mevcutta bir başkan adayı yok. E, adaylığını koyacak bir arkadaşımız çıkmadı. E, bu saatten sonra çıkar mı bilemiyorum. Çok az bir zaman kaldı artık. Seçim tarihini de aldık. Buradan ilk defa açıklayacağım onu da. E, birçok arkadaşımız bilmiyor. on altı Ocak Pazar günü e, Bornova Nikah Salonu'nda seçimimiz. E, dolayısıyla e, ilk defa açıklıyorum tarihi.
on altı Ocak'ta.
on altı Ocak.
Hı hı.
E, yönetim kurulu arkadaşlarımızdan da sadece birkaç tanesi biliyor. E, diğerleri de bilmiyordu. Yeni aldık bu kararı. E, sağ olsun e, belediye başkanımız da e, salonu bize sundular. Ücretsiz bir şekilde. Daha önceden, daha önceki yönetimlerde o zamanın paralarıyla beş altı milyar salon kiraları ödüyorlardı. Biz salon kirası ödemiyoruz. Bir de yine belediye başkanımızın bir jesti var. yirmi tepsi baklava getireceğim salona diye. E, sabahta kahvaltı arabasını getirecekler.
Hmm.
Dolayısıyla çok güzel, şen şakrak bir seçim yapacağız.
Evet, seçimden öte bir e, hasbihal etme ortamı gibi olacak o zaman anladığım kadarıyla.
Evet, şölen olacak. Ayakkabıcıların şöleni olacak inşallah.
Şimdi, şimdi bir taraftan da adayı sordum ya size, şundan söylüyorum. Şimdi çok beş Ocak'tayız, on altı Ocak diyorsunuz. E, seçim maratonunu en iyi başkanlar, yani seçime girenler bilirler aslında.
Evet, on günlük bizim.
E, artık çok az bir süre kaldı. Bu peki dezavantaj sağlar mı?
Yani e, şu ana kadar mevcut olarak e, adaylığını açıklayan bir kardeşimiz yok.
Hı hı.
Açıklasa da biz çok doğal karşılarız. Yani insanların, e, her oda üyesinin en doğal hakkıdır aday olmak.
Hı hı.
Ama mevcutta şu anda gözüken bir e, arkadaşımız olmadığı için çalışmalarımıza e, devam ediyoruz. Bu sadece bizde seçim çalışması, hani e, bir kalıplaşmış laf vardır. Oda başkanları hep seçim öncesi gelirler diye. Bizde öyle bir şey yok. dört yıldır e, müsait olduğum her anda üyelerimizin yanındayım. Üyelerimizin sırtını sıvazlayarak işlerini her dönemde, her dönemde. E, şimdi seçim döneminde evet rahatlığımız biraz da oradan. Birçok oda arkadaşımız e, odalara aday çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Onun için e, rahatız biz.
Şimdi e, tabii dört yıldan bahsediyoruz. Aslında zorlu da bir süreç. Ben birçok konuğuma da soruyorum. Hem sektörün ileri gelenleri, hem odalar, hem yerel yönetimler. Şimdi pandemisi, ekonomide yaşanan gelişmeleri, e, diyorum ki bir koltukta oturuyor olmak bunca yaşanan olumsuzluğa rağmen avantaj mıdır, dezavantaj mıdır bilmiyorum. Ama zor görünüyor karşıdan baktığımızda. Sizin dört yılınız nasıl geçti?
Şimdi esnafın en zor dört yılı diyebilirim. E, yani akla hayale gelmeyecek bir pandemi e, süreci yaşadık. E, sorsalar yani işte iki sene kapanmalar olacak, e, böyle olumsuzluklar yaşayacağız. İnsan inanamaz yani, mucize gibi bir e, iki yıl, iki yıllık bir süreç yaşadık. Kapanmalar oldu, A V M'lerde kapanmalar oldu, bizde esnafta kapanmalar oldu. Ee, çok zor bir süreçten geçti esnaf.
Kiralar durmadı, giderler durmadı.
Tabii ki, tabii ki yani e, Işıkkent'te kendi fabrikam da var, kendim de üretim yapıyorum çocuklarımla birlikte. Dolayısıyla o kadar zor bir süreçten geçtik. Fuara katılmıştık iki bin on dokuz yılında. E, işte iki bin yirminin başında bu ürünleri teslim etmeye başlayacaktık. Yurt dışı çalışıyoruz. Yurt dışındaki bütün siparişlerimiz iptal oldu. Malzemesini aldık, hazırladık. Bazılarının saya diye tabir ettiğimiz yani ayakkabının yüzü. Bunları hazırlamıştık. Birçok modelleri hazırlamıştık. Yani bu fuarlardan aldığımız bütün siparişler iptal oldu. Düşünebiliyor musunuz?
Tüm planlar alt üst.
Düşünebiliyor musunuz? Bir firma e, milyonlarca satış yapıyoruz. Hazırlamışız, her şeyini hazırlamışız, üretime başlamışız. E, Mart ayında ilk kapanma biliyorsunuz Mart'ta başlamıştı.
Hı hı.
E, dolayısıyla bütün siparişlerimiz, yurt dışı siparişlerimizin tamamı iptal oldu. Ha, şimdi toparlanmaya çalışıyoruz. Esnaf gerçekten e, az önce bahsettiğiniz gibi çok zorlu bir süreçten geçti. Yani bu dört yıl bir esnaf başkanı olarak anlatıyorum. Bu dört yıl sadece ayakkabıcılar olarak değil. Bu kahvecileri de aynı, kırtasiyecileri de aynı, lokantacıları da aynı.